Bugün Ömer'le bir video çekeceğiz. Çünkü Ömer'in böyle bir sabah uyandığında yaptığı kısa bir yoga akışı var. Bu yoga akışını neden yapıyorsun Ömer?
Çünkü kalktığım zaman benim illaki bir burnum %100 tamamen kapalıdır. Bir burnum da eğer tamamen kapalı değilse yani %30 performansla çalışır. O yüzden de hani ciddi bir problem çekiyorum.
Yani Ömer böyle mesela bilmiyorum sizde yaşayanınız da vardır. Sabah kalkınca en az bir 15 kez hapşıracağım. Biraz önce de bir hapşırdı peş peşe ama non stop yani böyle hani nefes almamacasına. Hatta böyle şey yaparız yani hani ya yavaş yavaş çocuklar uyandı hapşırmandan bir kere 30 kere hapşırmışlığı vardır.
O yüzden de zaten uyandırdım mesela.
Bu arkadaş da uyandı zaten.
<laughs>
Şimdi hem o nefesini rahatlatacak, burnunu açacak doğal Otrivine dediğimiz bir yandan da sadece burun değil tabii bütün vücuda da şifa olan bir akışımız var.
Evet, hakikaten.
Onu bir yapalım. Bakalım inşallah siz de şifalanırsınız.
Görüşmek üzere.
Tamam. Hadi gelelim matın önüne doğru. Gidelim. Ayaklarımızın arası kalça genişliği açık. Şimdi aldığın nefesi aç kollarını gökyüzüne doğru. Canlandır kendini. Uzat kollarını iyice yukarıya doğru. Nefesi boşalt. Tamam. Boynun müsaade ettiği kadar kafayı geriye doğru at ki iyice geriye doğru gittiğinde sinüsler, burun iyice rahatlasın. Kollarını birazcık kulakların arkasına doğru gönder. Göğüs kafesinde açılsın. Bir derin nefes daha alıyorum. Yukarıda nefesi boşaltıyorum. Bir tane daha derin bir nefes al yukarıda. Burundan alabildiğin kadar tabii. Nefesi boşalt. Tamam. Şimdi tekrar nefesi al. Boşaltırken öne doğru gelip katla. Gel, gel, gel. İn aşağıya, in aşağı, in aşağıya. İlk önce bir bırak kendini. İlk önce bir dizlerini kır. Kafayı düşür. Boynunun arkasını iyice hisset. Tamam. Kendimi şimdi tamamen bırakıyorum. İyice her şeyi bırak. Kafa iyice ağırlaşsın aşağıya doğru. Topukların, ayak parmakların yere çok kuvvetli bir şekilde bassın. Bir nefes daha al. Nefesi boşalt. Tıkalı. <laughs> Bir tane daha al. Nefesi boşalt. Bir tane daha nefesi al. Nefesi boşalt. Aha. İyice kendini kapat. Küçült, küçült, küçült. Belinin arkasını da açmış ol. Fırsat bu fırsat. Sadece buruna odaklı değil tabii. Bütün bedene odaklı bir şey olsun. Kalçanın etrafını, belinin etrafını, sırtını, omuzlarını iyice hisset. Buradan şimdi çok keskin bir geçiş olmasın. Yarı yol kadar açıl, ileriye doğru uza. Elleri diz kapaklarını dizinin altına koy. Omuz başlarını çek, sırtını iyice canlandır. Tamam. Tekrar öne doğru gel, bırak kendini. Avuç içini kökle, gel kökle avuç içini. Sağ ayak geriye büyükçe bir adım at. Sol ayak geriye büyükçe bir adım at. Aşağı bakan köpeğe doğru bir git. Nefesi burada al, nefesi burada boşalt. Bir tane daha nefesi al, nefesi boşalt. Karnını iyice yaklaştır üst bacağına doğru. Dizlerini birazcık kır.
Tamam. Şimdi geliyorum yavaş yavaş plank pozisyonuna doğru. Şınav çekermiş gibi. Bileklerinden iyice yüksel yukarıya doğru. Omuz başlarını iyice geriye doğru çek. Nefesi alıp boşalt. Bacaklarının arkasını iyice canlı canlı hisset. Topuklarını iyice geriye doğru gönder. Birazcık da karnını sık, fırsat bu fırsat. Karnının etrafında hissedelim. Tamam. Eğer gelebiliyorsa yarı yol alçalacağım. Yok gelemiyorsam dizleri yere doğru konduracağım. Tamam. Dizler yerde ya da dizler havada. Dirseklerini iyice bedenine yaklaştır, kafayı düşürme. Nefesi alıp boşal. Buradan yukarı bakan köpeğe gidiyoruz. Ayaklarının üstünden omuzlarını geriye doğru çek. Yukarı bakan köpeğe gidemiyorsam kobraya doğru geleceğim. Yani dizler yerde bir şekilde kalacak. Ama her halükarda da omuz başlarımı geriye doğru göndereceğim. Topukları iyice gönder yanlara doğru. Burada bekliyorum işte tam aslında bütün o üst tarafı.
Evet, birinci vuruşun olduğu şey bu oluyor. Çok güzel.
Öyle mi? En hissettiren değil mi?
Evet.
Çünkü kafayı iyice geriye doğru attığı için, boğazın etrafını iyice açtığı için burun etrafındaki hani o tıkanıklık kendini açmaya başlıyor. Çeneyi yumuşacık bırak. Bir tane daha derin bir nefes al. Nefesi boşalt. Şimdi yavaş yavaş en son kafan düşecek şekilde aşağı bakan köpeğe gidiyoruz. Bak kafayı aşağı, karşıda kalsın, karşıda kalsın, karşıda kalsın. En son düşür kafayı aşağıya doğru. Ayak parmaklarının ucuna doğru bak. Tamam. Bekledik. Burada da derin bir nefes aldık. Şimdi sağ ayağı yukarıya doğru kaldıralım. Sağ tarafta üç ayaklı köpeğimizi bulalım. Aç yukarıya doğru kendini. Süper. Bacak da yukarıya doğru yükselebilirse süper olur. Burada kalırsa da burada. Önemli değil. Dirsekleri düzeltmeye özen göster. Şimdi sağ dizini çek karnına doğru. Gel yavaş yavaş, yavaş yavaş. Getir ayağını. Matın dışına bile çıkarabilirsin. Birazcık da kalçayı da çalıştırabilmek için. Tamam. Burada şimdi ilk önce derin bir twist'i bulalım. Karnını içeriye doğru çek. Aldığın nefeste karnını çek. Nefesi boşaltırken oradan boşlukla karnından iyice dönmeye çalış sağ tarafa doğru. Aha, tamam. Şimdi bileğin omuz başına aynı hizada. Sağ kolunu aç gökyüzüne doğru. Derince bir twist'i buluyorum. Nefesi burundan alıp burundan boşaltmaya devam ediyorum. Burada şunu yapacak. Kaldıkça twist'i derinleştirmeye çalışacak. Karnını içeriye doğru çek. Boşaltırken o boşlukla kendini birazcık daha kıvır, sağ tarafa doğru aç. Tamam. Şimdi sadece bakışın gelsin yere doğru. El parmağını gör. Şimdi avuç içini getir yere doğru kondur. Buradan aşağı bakan köpeğe doğru git. Tamam. Yine kafayı düşürdüm. Yine popoyu kaldırdım yukarıya doğru. Avuç içimden ittim yukarıya doğru.
Süpersin. Tamam. Öteki tarafı da yapalım. Nasıl gidiyor? Süper. Sol bacağı kaldırdık yukarıya doğru. Sol tarafta üç ayaklı köpeğimizi bulduk. Hoppa, şahanesin. Burada da twist'i derinleştirmeye çalış. Kalçadan, karından, göğüs kafesinden iyice dön. Yavaş yavaş çek sol dizini karnına doğru. Aç sol bacağı gökyüzüne doğru iyice canlandır. Çek sol dizini karnına doğru yavaş yavaş gel, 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 gel. Tamam. Yine ilk önce twist'i buluyoruz. İlk önce karından çeviriyoruz. Göğüs kafesinden çeviriyoruz. Omuz başlarımızı geriye doğru alıyoruz. Oradan açıyoruz sol kolumuzu gökyüzüne doğru. Canlandırıyoruz kendimizi yukarıya doğru. Nefesi alacağım. Nefesi boşaltacağım. Bir tane daha nefesi alacağım. Nefesi boşaltacağım. Sadece bakışım döndü yere doğru. Sonra avuç içime getireceğim, konduracağım yere doğru. Aşağı bakan köpeğe yavaş yavaş. Kalksın yukarıya, arkaya doğru. Nefesi alıp boşaltsın. Bir tane daha nefesi alıp boşalttı. Şimdi yavaş yavaş getir dizleri kondurduğun yere doğru. Oradan çocuğa doğru gittin. Her şeyi bir bırakalım. Dirsekleri de bırak. El bileklerin rahatlasın. Omuzların rahatlasın. Kondur dirseklerini yere doğru. Aynen öyle. İyice kalçayı geriye doğru gönderdim. Nefesi aldım. Nefesi boşalttım. Şimdi başın dönmesin diye yavaş yavaş kalk. Hani dizlerin olduğu yerde kalsın. Sanki orada rahat bir şekilde oturuyormuşsun gibi. Süper. En son yine hani o yukarı bakan köpekteki bakışla da bitirebilirsin. Yani yukarıya doğru iyice kaldırıp orada birkaç nefes daha bekleyip omuzları düşürüp nefesi alıp boşalt. Nefesi alıp boşalt. Ha.
<sighs>
Nasılsın?
Yani süper işte.
Ha, açıldı.
Harika yani gerçekten. Gerçekten.
Süper. Yaşasın. Şifa olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Bu kadar belki nefesleri birazcık daha uzatabiliriz.
Tuğrul Bey günaydın.
Belki nefesleri birazcık daha kısaltabiliriz. Ama hep bu akışlar, ters duruşlar, yukarıya doğru bakışlar hepsi işte burayı rahatlatıyor. Sadece tabii ki bunu rahatlatmadı. Bütün bedene inanılmaz bir masaj yaptın, değil mi?
Kesinlikle. Yani gerçekten hani şunu söyleyebilirim. Hani hakikaten hayatımda çok yoga 24 saatin hani şu işte 5-6 dakikasında var.
Hı.
Hani 7-8 dakikalık bir şey. Ama şu 7-8 dakikalık şey hakikaten gün başlarken inanılmaz yani mucizevi bir rutin oluyor gerçekten.
Şifalar olsun. Umarım siz de yaparsınız.
Oh.
Siz de şifasına kavuşursunuz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.